Play to Earn dünyasından hepinize merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte ücretsiz kazanç potansiyeli olan Pepper Attack inceliyoruz. Pepper Attack. Evet dostlarım, sitemize geldik. Oyunumuz daha sıcağı sıcağına bugün çıktı. Şuracıktan göstereyim oyunumu alt tarafta. Açıyorum sizler için. Sitemizde inceleyebileceğimiz karakterlerimiz var. Chili karakterimiz yakıncı bir kılıççı. Bel karakterimiz ise bir savaşçı zırhlı abimiz, mızraklı. Ghost karakterimiz ise bir büyücü. Reaper karakterimiz bir assassin. Habanero karakterimiz ise bir fighter. Aurora karakterimiz support. Leona karakterimiz ise tank bir bayan, kadın, dişi. Asami karakterimiz ise tatlı tatlı support. Şu an için karakterlerimiz bu kadar. Her karakterin kendine özel bir N F T'si var. Common, Uncommon, Rare, Epic, Mythic, Legend diye. OpenSea'de karakterlerimiz kırk elli dolar civarında listeleniyor şu anda. Dilerseniz siteden mint kısmından mint yapabilirsiniz. on üç gün sonra bitecek kendileri. Şimdi dilerseniz hemen oyunumuza geçip biraz da oyun içerisinde incelemeye bakalım. Evet dostlarım, oyunumuza geldik. Burada sahip olduğumuz N F T'leri görebiliyoruz. Oyun size üç adet karakter ücretsiz bir şekilde veriyor zaten. Ben gördüğünüz gibi çok şanslı olduğum için hepsini iki yıldız çıkarttım. Hiç uncommon, rare, mythic hiçbir şeyim yok. O yüzden adventure kısmına tıklayıp fight'ımızı atalım. Enter diyoruz. Bu yapıya zaten çoğu oyundan, Axie Infinity'den falan alışıksınızdır. En öne koyduğunuz kişiye önce saldırırlar. Ondan sonra arkasına, ondan sonra arkasına. Bu yüzden en öne tank karakteri koymanızı tavsiye ederim. Hemen saldırımızı başlatıyoruz. İlk önce saldırı sırası bezelyelerde bir bir vurdular. Biz de bir bir vuruyoruz. Aman iniyorum. Ha, üzerimizde kalkanlar mevcutmuş. Gelen ilk iki hasarı bloklayan bir kalkanımız vardı daha demin. Şu an o yok. Bunlarda ise birer adet kalkan var. Değişik bir mekanik. Skill bastı gördüğünüz gibi canı çok düştüğü için. Karakterlerin kendine özel skill'leri var. Belli koşullar altında bunları kullanıyorlar. Bu maçımızı çok basit bir şekilde yendik. Hemen bir oyun daha patlatalım. Şöyle saldırıyorum. Karakterlerimizin canı dolmadı gördüğünüz gibi. H P potumuz var. Bunları kullanarak karakterlerimizin canını doldurmamız gerekiyor. Bu yüzden karakterlerin düzeni falan önemli yani. Random kafanıza göre koyamıyorsunuz. Karakteriniz ölürse neler olur kim bilir. Derken yaşamak üzereyiz. Karakterim bugün daha yaşayacak. Aman çok heyecanlı. Easy. Hemen karakterimizin canını dolduralım. Bel abimiz buyurun. Nasıl dolduracağım ben senin canını? Inventory kısmından H P Potion'a basıp Bel abimize tıklıyoruz. İki tane pot içti, kendine geldi. Şimdi zurnanın zort dediği yerdeyiz. Biz nasıl bu oyundan para kazanacağız? Burada gördüğünüz gibi bir leaderboard'umuz mevcut. Eğer leaderboard'da bir sıralama yaparsanız sağ tarafta gördüğünüz coin'den kazanıyorsunuz. Hemen coin'imizin değerine bakalım. Coin'imizin adı Might ve şu anda dört sıfır otuz dokuz değeri var. Fakat coin'den çok fazla verdiği için bu arayı kapatıyor yani. Coin'in değeri değil, ne kadar kazandığımız önemli. Gördüğünüz gibi sıralamada ilk beşten sonra bir bayağı bir düşüş mevcut. Yani beşinci sıradaki iki yüz, onuncu sıradaki seksen. Oyunda kendi imkanlarınızla ilk yediye kadar çıkabilirsiniz yani. İlk yedi tamamen ücretsiz bir şekilde N F T'siz oynayan kişiler. Onun üstü ise N F T'ye para yatırıp sıralamada yerini garantilemiş kişiler. Onları geçmeniz zor olabilir ama biz ilk yediye girebileceğimizi düşündüğümüz için ilk yedideki ödüle bakacağız. altı ile onuncu arasında ne kadar ödül alıyoruz bakalım. yirmi bin tane Might alıyormuşuz. Hemen gelelim şöyle bir hesaplayalım. yirmi bin adet Might sekiz dolar yapıyor dostlarım. Bence iyi bir para çünkü çok bir zaman ayırmayacaksınız ve her hafta bu parayı alabileceksiniz. Belki N F T yatırıp tabii ki de daha yukarılara da oynayabilirsiniz. Bu bahsettiğimiz ödül arenalar içinde. Bir de bunun Adventure X P olanı var. Ödüller gene tamamen aynı fakat sistem birazcık farklı. Adventure X P kısmında ise ne kadar çok oyun oynadığınız ve ne kadar çok X P kazandığınız önemli ki bu ondan çok daha basit bir olay. Gördüğünüz gibi herkesin X P'leri eşit durumda. Burada da aynı şekilde altı ile onuncu sıraya girdiğinizi düşünürsek sekiz dolar da buradan alıyorsunuz. sekiz de buradan almıştık zaten. on beş dolar civarında haftalık bir gelir elde edebilirsiniz dostlar. Tabii ki bu coin artacaktır, çıkacaktır. Farklı olaylar olacaktır. Buna göre değişebilir. Bunu sakın unutmayın lütfen. Bu oyun tarzında bir oyun olmuştu Pocket Battle. Önceki videolarımı izleyenler bilir. O oyun bana haftalık on on beş dolar hatta yirmi beş dolar bile bırakıyordu. Bunda da aynı geleceği gördüm aslında birazcık. Yani bir denemeye değer olduğunu düşünüyorum. Bugünlük benim size anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi dilerseniz videoyu bitirelim. Evet dostlarım, bugünkü menümüzde Pepper Attack vardı. Pepper Attack, Pocket Battles gibi turnuvalardan gelir elde ettiğimiz bir oyun. Bence bu mantık güzel. Emeğini veren getirisini alıyor dostlarım. Yani ben zaten bu tarz bir oyun oynamıştım. Dediğim gibi Pocket Battles haftada on beş yirmi dolar bırakıyordu. Bunun da aynı potansiyeli olduğuna inanıyorum ve o ışığı gördüğümü söylüyorum size. Şu anda Xalte turnuvasının on beşinci günündeyiz ve hala sıralamadaki yerimizi koruyoruz. Discord'umuzda gitgide çoğalan bir takım sayısı var. Eğer siz de katılmak istiyorsanız ve bir takıma sahip değilseniz aşağıya bıraktığımız Discord linkinden bize ulaşabilirsiniz. Takım oluşturmanızda size yardımcı oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
I'm not ready.